Merhaba sevgili anne ve babalar. Zorlu yaşam olayları karşısında negatif düşünce ve duyguların getirdiği stres ve kaygı tepkileri göstermemiz beklendik bir durumdur. Özellikle tüm dünyada yaşanan kovid on dokuz salgını sebebiyle negatif düşünceler içerisinde olmamız olağandır. Zihnimizde negatif düşüncelerin tekrarlayan bir şekilde meydana gelmesi bizim kara bir deliğin içinde hissetmemize neden olur. Bu yüzden negatif düşünceleri pozitif düşüncelere dönüştürmek bir ihtiyaç değil, hayatta kalmak için bir araçtır. Duygusal psikoloji alanında uzman olanlar günde üç kez negatif duygulara yer vermenin kabul edilebilir olduğunu söylerler. Günün sonunda hayata pembe bir camın ardından bakalım demiyorum. O düşüncelerin bizi sürüklemesine izin vermeyelim. Hepimiz hayatımızda negatif düşüncelerle boğuştuğumuz zamanlardan geçtik. Bazen bizim sen buna değmezsin, başarısız olacaksın veya ne kadar çabalarsan çabala yapamayacaksın gibi düşüncelerimiz olmuştur. Ünlü Kaliforniya Üniversitesi'nde yapılan bir beyin görüntüleme çalışmasında çoğunun negatif olmaya ve moral bozmaya eğilimli günde yaklaşık yetmiş bin düşüncenin insan zihninden geçtiğini ortaya çıkarmıştır. Bu düşünceleri aşmak, onları kabullenmek ve onlardan kurtulmak için sadece bir şey var. Şimdi negatif düşünceleri nasıl pozitif hale getirebiliriz ona bakalım. Negatif duygusal bir durum ürettiği o düşünceleri beslemeye son vermekle biter. Bu hepimizin anlayabildiği ama algılayamadığı bir durumdur. Bunun sebebi bu duygularla doğru bir şekilde mücadele edecek uygun stratejiler kullanmamamızdır. Örneğin işten eve geldik, kendimizi çok yorgun, rahatsız ve sıkıntılı hissediyoruz. Hissettiğimiz bu rahatsız duygulardan dolayı onların derinliğine inmektense o duyguları görmezden gelmeyi tercih ediyoruz. Asıl gerçek şu ki eğer durumu kontrol edemezsek içine düştüğümüz kara delik gitgide büyür. Günden güne o negatif düşünceler bizim içimizdeki duygusal dengeyi maalesef ki bozmaya devam eder. Eğer kontrol edilmezlerse depresyon veya endişe bozukluğu gibi birçok büyük sorunlar ortaya çıkabilir. Her şeyden önce negatif düşünceleri pozitif hale getirmenin anahtarı negatif diyalogları nasıl tanımlayacağımızı bilmektir. Negatif düşünceleri nasıl belirleyeceğimizi bilmeliyiz. Size yardımcı olabilecek en büyük şey gün içerisinde aklınıza gelen her şeyi bir günlük tutarak yazmanızdır. Bu sizin kendinizden daha çok haberdar olmanıza ve nasıl hissettiğinizin izini sürmenize yardımcı olur. Negatif düşünceleri gizlemeyin ya da onları bloke etmeyin. Onları nasıllarsa öyle kabul edin. Onları bir defa belirlerseniz pozitif yöne çevirmek o kadar kolay olacak ki. Karşılaştırın, yalanlayın ve zayıflatın.
O negatif düşünceler için yargılama yapıyor musunuz? Hiç düşündüğünüz şeyler gerçekleşebilir diye kanıtınız var mı? Zihin bizi aldatabilir. Düşüncelerinizin izini sürün ve o düşünceleri ispat eden veya aksini iddia eden fikirler üretin. Düşünce işlevinize uygun bir şekilde yeniden düzenleyin. Düşüncelerimizi daha uygun bir şekilde tekrar tarif edelim. Bunu bazı örneklerle süsleyelim. Başkalarının beni önceden olduğu kadar sevdiğini düşünmüyorum. Bu düşünceyi zorlayan ne gibi kanıtım var? Korkuyorum, kötü bir şeyler olacak gibi hissediyorum. Peki benim böyle hissetmeme sebep olan şey nedir? Hayatımda yanlış giden bir şeyler var mı? Bütün negatif duyguları gönderin ve kendinizi pozitif düşünce dünyasına daldırın. Zihnimizi bu negatif ve olumsuz düşüncelerin etrafında dolanmaktan kurtarmak için en büyük strateji onların yerini pozitif düşüncelerle kucaklamaktır. Günlük hayatınızda küçük şeyler yapabilirsiniz. Çoğunlukla verimli değişimler yapmaya odaklanın. Kendinizi yormayın, korkmayın. Zihin negatif ya da yıkıcı olabilir. Bu durum meydana geldiğinde pencerenizi açın, içeriye oksijen girmesini sağlayın. Onların bizi kontrol etmesine izin vermeyelim. Bizler onları kontrol edebiliriz. Araştırmalar gösteriyor ki başarılı olaylar hafızada saklandıkça ve bu olaylar hatırlandıkça pozitif enerjinin yoğunluğu da yükselir. Gelelim ikinci adıma. Diyelim ki günde on farklı olaya şahit olduk. dokuzu çok iyi, bir tanesi çok kötü. İşte siz gidip de o tek kötü olaya, duruma odaklanırsanız bir anda negatif düşüncelerle çevrili bulursunuz. Sürekli olumsuz bir duruma takılı kalmayın. Bu size kendinizi kötü hissettirir. Rahatlayın, geri adım atın. Daha dengeli, daha gerçekçi bir bakış açısı kazanın. Benim bu söylediklerimi polyanacılık oynamaya benzetebilirsiniz. Ancak bilimsel araştırmalara da kulak vermemiz gerek. gerek. Araştırmalar gösteriyor ki negatif düşünceleri değiştirmek ciddi bir emek istiyor. Bunu yatırım olarak da kabul edebilirsiniz. Pozitif düşünmeye başladığınız zaman beyniniz gelişir. Beyin sizin yeteneklerinize odaklanır. Birkaç bilindik tavsiye daha ekleyeyim. Harekete geçin. Kısa bir yürüyüşe çıkın, hava alın, dans edin, meditasyon yapın. Sizi mutlu eden kişilerle kahve molası verin. Kitapçıları gezin, sahafları gezin, parkta oynayan çocuklara bakın. Nedensiz mutluluklara şahit olun, gülümseyin. Hatta kedi ve köpekleri seyredin. Mutluluk denince gerçekten onlardan öğrenecek çok şeyimiz var. Şimdi ve burada yaşayın. Geçmişe takılıp kalmayın. Gelecek hala gelmedi. Başınıza gelmiş şeyleri değiştiremezsiniz ve gelecek henüz yaşanmadı. Size bu bakımdan yardımcı olması için tek e, tavsiyem meditasyondur. Günde yalnızca birkaç dakika meditasyon yapabilirsiniz anda kalmak için. Minnettar olun. İyi şeyler için, kötü şeyler için, yaptığımız hatalar için. Çünkü hatalarımız sayesinde ilerliyoruz, öğreniyoruz. Çok önemsiz görünen küçük şeyler için, nefes aldığımız için. Sabır, sakinlik ve huzuru hayatınıza çağırın. Etrafınıza sakinlik dengesi yaratın. Renklerle süsleyin evinizi, aromalarla, mumlarla doldurun. Değişiklik yapın. Böylece kendimize pozitif enerjiyi çekeriz. Yaşamımız da iyi yönde değişmeye başlar.
Sizlere negatif düşüncelerden sıyrılmış, pozitif düşünceler ile çevrilmiş bir gün diliyorum.